Selamünaleyküm hocam. Nasılsınız inşallah?
Aleykümselam ve rahmetullah. Allah razı olsun. Siz nasılsınız?
Hocam İnegöl'den geliyoruz. Hem geçmiş olsun dileklerimizi hem de İnegöl'den kardeşlerin selamını getirdik.
Hoş geldin Ümit abi. İyisiniz. Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum. Baş göz üstüne. Siz de dönerseniz benden çok selam söylersiniz.
Müsaade ederseniz. Müsaade ederseniz bir de elhamdülillah hocam, siz nasılsınız?
Çocuklar nasıl? İyiler mi?
Sizin çocuklarınız?
Allah razı olsun. O iyiler elhamdülillah. Dönerseniz onlara da selam edersiniz.
Aleykümselam ve rahmetullah.
Peki.
Müsaade ederseniz bir sorum olacak.
Tabii. Tabii dinliyorum.
Malumunuz üzere e, Papa ülkemizi ziyarete geldi. E, bu si- ziyaretin hem siyasete hem de dine bakan bir yönü var.
Hı hı.
Bu bağlamda biz ülkemize olan bu Papa'nın ziyaretini ve bize bakan yönünü nasıl değerlendirebiliriz? Bu konuda bize nasihat ederseniz.
Anladım. Yani e, siyasete bakan yönünü siyasetçilere bırakalım. E, çok bizi ilgilendirmiyor zaten. E, ama e, dine bakan tarafıyla ilgili belki ben bir şeyler söyleyebilirim bununla ilgili. E, şimdi bu Papa'nın Türkiye'ye yapmış olduğu e, ziyaretle alakalı olarak aslında bu meselenin bir arka planı var. Yani dini anlamda bu meselenin bir arka planı var. E, meselenin arka planı şu. Şimdi Vatikan'ın, yani Papa'nın temsilcisi olduğu Vatikan'ın, Vatikan bir devlet biliyorsunuz. Papa da bir devlet başkanı. Aynı zamanda Papa yeryüzünde Tanrı'nın temsilcisi. Bu ifadelere çok dikkat edin. Çünkü bunun dini ilgilendiren bir tarafı var. Yani Papa buraya geldiğinde kendi adına gelmiyor buraya. Papa buraya Allah Azze ve Celle'nin onun iddiasına göre söylüyorum tabii. Ona vermiş olduğu bir görevle Tanrı'yı temsilen bütün insanlığı sevgi temelinde birleştirmek için Papa şeyleri ziyaret ediyor, ülkeleri ziyaret etmiş oluyor. Onun için Vatikan bir devlettir, Papa bir devlet başkanıdır ve Papa yeryüzünde Hristiyanlara göre Tanrı'nın temsilcisidir. Önce bunu bir kenara yazmak lazım. Şimdi Papa'nın, daha doğrusu Vatikan'ın bir şeyi var, bir projesi var. Bu dinler arası diyalog projesi demiş olduğumuz proje. Bu projenin özü şu, İbrahimi dinler dediğimiz dinler vardır. Yani Yahudilik, Hristiyanlık ve İslam. Ve bu üç dinin arasında bir diyalog olmak zorunda. Bu üç din birbiriyle sorun yaşamama zorunda. Bu üç din birbirine anlayış göstermek zorunda. Ama daha özünü söylüyorum. Tek hak din İslam değildir. İslam'ın dışında da bir takım hak dinler vardır. Ve Müslümanlar bu hak dinler demiş olduğumuz dinlere saygı göstermek, hoşgörü göstermek, bunlarla diyalog içinde olmak zorundadır. Bu Vatikan'ın başlatmış olduğu bir proje. Peki bu projede kimler var? Onları söyleyeyim size. Ya bu projenin ne kadar şerli bir proje olduğunu anlamanız için. Bu projenin Türkiye ayağını Fethullah Gülen yürütüyordu. O şimdi Rabbine hesabını veriyor zaten bunun. Bu projenin Arap dünyasındaki ayağını Birleşmiş Arap Emirlikleri yürütüyor. Yani yeryüzünde şeytanın ete kemiğe bürünmüş olan Birleşik Arap Emirlikleri yürütüyor. Bu projenin Mısır ayağını Ezher üzerinden E, Sisi, yani darbe yapıp göreve geldikten sonra Ezher üzerinden Sisi e, bu projenin ayağını şey yapıyor, bu projenin ayağını yürütmüş oluyor. Şimdi e, bu saydığım isimleri zaten yan yana koyduğunuz zaman bunun ne kadar şerli, İslam'a ve Müslümanlara zarar verecek bir proje olduğunu düşünebilirsiniz. Peki niçin böyle bir şey yapmak ihtiyacı hissettiler? Şimdi hakla batıl savaşının üç tane ayağı var. Hakla batıl savaşının üç tane ayağı var. İslam'la, İslam dışındaki bütün batıl dinlerin, küfrün, savaşın üç tane ayağı var. Batı'nın yürütmüş olduğu bu savaşın birinci ayağını Haçlı seferleri oluşturuyor. Yani kılıçla, kalkanla İslam beldelerini işgal edip, İslam beldelerindeki insanların namusunu, malını, din emniyetini ortadan kaldırmak için vermiş oldukları bir mücadele, mücadele var. Ve Haçlı seferleri bitmiş de değildir. Hatırlarsanız Bush'un on bir Eylül'den sonra yapmış olduğu bir açıklamada İslam alemine yönelik başlatacakları projenin bir Haçlı seferi olduğunu, ya insanların onların yanında ya da karşılarında olduğunu söyledi. Yani Haçlı savaşları Osmanlı döneminde, Selçuklu döneminde kalmış ve bitmiş bir mesele değildir. iki binli yılların başında bile Amerika Afganistan'a ve Irak'a yapacağı işgali Haçlı Seferi diye isimlendirmiştir. İkinci ayağı oryantalizmdir. Yani e, üniversitelerde kendisine kürsü verilmiş olan adamların Müslümanları Müslüman yapan, İslam'ı İslam yapan değerleri tartışmaya açmalarıdır. Mesela ne gibi? İşte bize bugün çok basit gibi geliyor işte sünnet hüccet midir değil midir? Bu aslında bir savaşın e, kürsülerden dile gelmiş halidir. Çünkü müminleri İslam ümmetini İslam ümmeti yapan şey Peygamberimizin sünnetidir. Siz Peygamberimizin sünnetinde bir defa şüphe oluşturduğunuz zaman o ümmeti ümmet yapan temelleri onların ayağının altından çekmiş oluyorsunuz. Ondan sonra her türlü darbeye açık hale geliyorlar. İslam şeriatı modern çağda uygulanabilir mi, uygulanamaz mı? Niye Batı'da bu kadar tez yazılıyor bununla alakalı? Siz gerçekten bunun ilmi bir araştırma, ilmi bir hakikate ulaşma olduğunu mu zannediyorsunuz? Hayır. Çünkü bizi biz yapan en büyük değer bizim şeriatımızdır. İşte kıldığımız namazdır, zinadan kaçınmamızdır, kumardan kaçınmamızdır, tuttuğumuz oruçtur. Yani bizim şeriatımızdır bizi var eden, bize bir kimlik kazandıran şey. Siz bunları tartışmalı ve şüpheli hale getirdiğiniz zaman uygulanabilir mi, uygulanamaz mı dediğinizde bir ümmetin kimliğini almış oluyorsunuz. Fakat şimdi bunlar baktılar ki bu ümmet savaşla diz çökmüyor. Yani mesela örnek veriyorum, Afganistan işgal edildiğinde kimse diz çöktü mü? Kimse diz çökmedi. Yani Afganistan'da ayağında terlik, üzerinde yırtık elbise adamlar Amerika'ya karşı savaş başlattılar. Amerika Irak'ı işgal ettiği zaman Irak'taki işte Sünniler tamam teslim olalım, Amerika çok güçlü mü dediler? Hayır. Ellerinden gelen her şeyle Amerika'nın yapmış olduğu işgale karşı bir direnç ortaya, bir direniş ortaya koydular. Demek ki dediler bu adamlar, bu askerle, silahla biz ne kadar geçmişte de bir şey elde edemedik, günümüzde de çok bir şey elde edemiyoruz. Yani adamlar yenilmiş olmalarına rağmen yenilgiyi kabul etmiyorlar. O yenilmiş hallerinden bile bir savaş çıkarıyorlar, tekrardan savaşıyorlar.
E geriye ne kaldı? Oryantalizm kaldı. Yani dediler ki biz bunların dinlerinde şüphe oluşturalım. Elhamdülillah bu ümmetin içerisinde öyle değerli alimler var ki onlar nerede şüphe oluşturdularsa alimler oraya bir set çektiler ve müminlerin zihnini, müminlerin kafasını o şüphelerden arındırdılar. Tekrardan insanlar belki bir küçük şüpheler yaşandı ama tekrardan İslam ümmeti toparlandı. Yani kahir ekseriyete bakın, kimsenin sünnetle bir problemi yoktur. Kahir ekseriyete bakın, kimsenin şeriatla, Allah'ın diniyle bir problemi yoktur. O zaman dediler ki üçüncü bir şeyi devreye sokalım, dinler arası diyalog. Dinler arası diyalog, e, şeyde meydanda savaş kazanamayanların, akademide savaş kazanamayanların masada savaş kazanma projesidir. Müslümanları Müslüman yapan en büyük değeri onların elinden almaktır. Nedir o? Biz hakkız, İslam haktır. İslam'ın dışında kalan bütün düşünceler, ideolojiler, dinler hepsi batıldır. Ve bunlarla bizim aramızda uzlaşmaz bir çelişki, çelişki vardır. Müminlere en büyük kimlik kazandıran, onları güçlü kılan şey şudur. Siz karşıdakine şu inancı verdiğinizde, gel dinler arası diyalog yapalım. Nedir peki dinler arası diyalog? Dinler arası diyalog şudur. Ben de hakkım, sen de haksın. Ben de Allah'ın gönderdiği bir dinim, sen de Allah'ın gönderdiği bir dinsin. Eşitiz, aramızda hiçbir şey yok, aramızda hiçbir fark yok dediğiniz zaman bu İslam ümmetinin altına dinamit koyan, İslam ümmetini paramparça edecek bir paramparça edecek bir projedir. Papa'nın Türkiye'ye yapmış olduğu ziyaret, daha önce Irak'a, Sistani'ye yapmış olduğu ziyaret aynı şekilde. Hem Şia'ya bir ziyaret yaptılar, hem Sünni dünyaya bir ziyaret yaptılar. İşte o dinler arası diyaloğun tahkim, tahkim edilmesi içindir. Ve altını çizerek söylüyorum bunun. Dinler arası diyalog Haçlı seferlerinden de, e, oryantalizmin başlatmış olduğu akademik savaşlarından da çok daha tehlikeli, Müslümanlara zarar verecek, Müslümanların kimliğini onların elinden alacak çok çirkin, çirkin bir projedir. Müminlerin uyanık olması lazım. Bunun çirkin bir proje olduğunu nasıl anlayabilirsiniz? Amerikalıların yayınlamış olduğu bir rapor var. Amerika'da bir kuruluş var, düşünce kuruluşu var. E, Belli yıllarda rapor yayınlıyorlar ve bu raporları Amerikan dış siyasetini belirliyor. Rand Corporation Türkçe'ye de çevrildi, Sivil Demokratik İslam diye bir yayın evi Türkçe'ye de çevirdi, bastı. Yani o kitabı okumanızı öneririm. Amerika'nın iki binden sonra bugüne kadarki dış siyasetine yön veren, İslami camialarla kurmuş olduğu ilişkiyi belirleyen, hangi camiaya nasıl yaklaşması gerektiğini anlatan bir rapordan bahsediyorum. Bu Türkçe'ye de çevrildi bir rapor. Orada İslami camia içerisinden övülen tek bir tane adam vardır. O da kimdir? Fethullah Gülen'dir. Dinler arası diyalog projesine inandığı, yani Amerika'nın Amerikala, Amerikalılaştırabildiği, sivil demokratik İslam kisvesine büründürebildiği, onlar için tehlike arz etmeyen, onlar için müminler içinde kabul gören, müminler içerisinde beraber masaya oturulabilecek adam dedikleri bir Fethullah Gülen'i zikrediyorlar. O da diyorlar bu sebepten, yani dinler arası diyalog projesine katıldığı için onun makbul ve onun İslam anlayışının bütün diğer Müslümanlara yaygınlaştırılması gerektiğini ılımlı İslam diye ifade ediyorlar onlar. Diğer İslam anlayışlarının özellikle de demokrasiyi burada mihenk koyuyorlar. Demokrasiyi benimsemeyen, e, demokratik ilkelerle problemi olanların da dışlanması gereken fundamentalist, radikal e, insanlar olduklarını söylüyorlar. Yani demek ki bizim karşımızda bir dünya var. Bizi dönüştürmek istiyor.
Bizi dönüştürmek istediği şey de ılımlı İslam dediği şey. Ve bu ılımlı İslam denilen şeyin bir ayağı da işte dinler arası diyalog e, projesi. E, bu bir şey. İkinci bir şey daha söyleyeceğim size. Bu dinler arası diyalog projesi neye yarıyor peki? Şimdi İslam'ın da bir diyalog projesi var biliyorsunuz. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam geldiğinde Peygamberimizin başlattığı bir diyalog projesi var. Nedir o diyalog projesi? Bütün ehli kitaba sesleniyor Peygamberimiz. Kul ya ehlel kitabi ta'alev ila kelimetin sevain beynena ve beynekum. Gelin bizimle sizin aranızdaki ortak kelimede buluşalım. Ella na'bude illallah. Allah'tan başkasına kulluk etmeyelim. Yani ne İsa'ya ne başka bir peygambere kulluk etmeyelim. Sadece ve sadece Allah'a kulluk edelim. Ve la nüşrike bihi şey'en. Hiçbir şeyi Allah'a ortak koşmayalım. Ve la yettehize ba'duna ba'dan erbaben min dunillah. Birbirimizi Allah'ın dışında Rabler edinmeyelim. Örneğin Papa'nın Allah'ın helallerini haram, haramlarını helal kılma yetkisi olmasın. Papa da bütün insanlar gibi bir insandır ve o da Allah'ın hükümlerine boyun eğmek durumundadır. فَاِنْ تَوَلَّوْا فَقُولُوا شَهَدُوا بِأَنَّا مُسْلِمُونَ. Eğer yüz çevirirlerse onlara deyin ki şahit olun ki biz Müslümlerdeniz, Allah'a teslim olanlardanız. Bizim de bir diyalog projemiz var. Diyalog projemiz nedir bizim? Bütün Hristiyanları, bütün Yahudileri aramızdaki ortak kelimeye la ilahe illallah'a davet etmek, insanları Allah'a ortak koşmamaya davet etmek, bir olan Allah'ın dinine teslim olmaya davet etmek ve ayrım yapmaksızın bütün peygamberlere iman etmeye davet etmektir. Bu Muhammed Mustafa'nın başlatmış olduğu dinler arası diyalog projesidir. İnsanlara hakka davet eden, Allah'a kullukta eşitleyen bir projedir. Peki Papa'nın bizi davet etmiş olduğu proje nedir? Aynı projeyle at başı giden başka bir proje daha var Orta Doğu'da. İbrahim Anlaşmaları. Yani belki böyle basından, haberlerden duymuşsunuzdur. İbrahim Anlaşması ne demektir? Şu demektir. Arap ülkelerinin İsrail'i tanımaları, meşru kabul etmeleri ve İsrail'in güvenliğini sağlamak için üstlerine düşen sorumluluğu yerine getirmeleri demektir. Yani İsrail Filistin'i vuracak ama Araplar İsrail'e diyecek sen de bu bölgedeki bir devletsin. Ne yapalım hani seni, seni de böyle kabul ediyoruz diyecekler. Ee, İsrail Suriye'yi vuracak, Suriye'nin topraklarından kendi topraklarına toprak katacak. Ama Arap ülkeleri diyecek ki bizim aramızda İbrahim Anlaşması var. İbrahim'i dinlerden düşünün bunu. Bizim aramızda İbrahim Anlaşması var. Biz size bir şey diyemeyiz. Halkımız size karşı öfkelenemez, nefret besleyemez e, diyecekleri bir şeydir. Onun için bunlar hepsi iç içe geçmiş projeler ve bunlar lanetli projeler. İslam ümmetini İslam ümmeti olmaktan çıkarıp kafirleştirmek, İslam ümmetinin ayağını kaydırmak, onlara kimlik veren değerlerinden onları uzaklaştırmak için yapılmış olan bir projedir. Buna dikkat etmek lazım. Papa'nın ziyareti de bu projenin bir ayağı. Özellikle Türkiye'yi seçmesi, sonra Beyrut'a gitmesi de bunun ayaklarından bir tanesi. Ama benim asıl dikkatinizi çekmek istediğim ikinci bir şey var. O da şudur. Şimdi bu ziyaretten iki tane fotoğraf size zikredeceğim. Ee, bu mevcut ziyaretten. Aslında onların ılımlı İslam demiş oldukları o şeyin onların karşısında zaten kaybettiklerini, o ılımlı İslam denilen şeyin tam da bir Vatikan projesi olduğunu, Müslümanları kendi kimliklerinden, hüviyetlerinden uzaklaştırmak olduğunu anlamanız için. Birincisi, Papa'yı karşılama töreninde Peygamberimizin Medine'ye gelirken Medine halkının okuduğu düşünülen ilahinin Papa'nın karşılanmasında okuması.
Yani bu bütün İslami değerlere ihanet etmek, bütün İslami değerleri ayaklar altına almaktır. Allah Resulü Medine'ye gelirken Allah Resulü'nün hedeflerinden bir tanesi de Papa'nın insanları müşrikleştirme projesini yeryüzünden silmek, Papa'nın insanları Allah'tan başkasına kul yapma projesine savaş açmaktı. Siz insanların Allah Resulü'nü karşılarken üzerimize ay doğdu, yani o sevinçlerini ifade etmek için kullandıkları cümleleri Papa gelirken Papa karşılamasında okuyorsunuz. Ya işte biz ona ilahi dinletmek istedik, işte gayemiz orada bir ilahinin okunma. Başka bir ilahi dinletseydiniz. Yani bu bir karşılama ilahisidir zaten. Yani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın karşılanmasında okunmuş olan bir ilahidir. Bunun Allah'a çocuk nispet eden, İslam ümmetine savaş açmış, savaş açan Haçlılara dini destek veren, yeryüzünün müfsitlerinden, bozguncularından birine bu ilahinin okunması bütün peygambere, sahabeye, İslam ümmetinin tamamının hatırasına ihanet etmektir. Bu, bu ancak böyle açıklanabilir. İkinci fotoğraf, şimdi Diyanet görevlileriyle Papa'nın yanında getirmiş olduğu din adamları bir görüşme yapıyorlar. Ee, bir tarafta bu Diyanet'in adamları oturuyor, bir tarafta Papa'nın adamları oturuyor. Papa'nın adamlarının hepsinin üzerinde dini kıyafetleri var. Üzerlerinde dini semboller, dini semboller var. Yani nerede görseniz bu adam Hristiyandır dersiniz. Bu adam Hristiyan din adamıdır. Bizim bu tarafta oturanlar da takım elbiseleri çekmişler, kravatlarını takmışlar, tıraşlarını, tıraşlarını olmuşlar Papa'nın karşısına. Bu, bu öyle büyük bir zillettir ki, bu öyle büyük bir yenilmişliktir ki, yani adamlar açıkça şunu söylediler: biz bundan yüz sene önce sizin siyasi otoritenizi yıktık. Size harf inkılabıydı, kıyafet inkılabıydı, şuydu buydu yaptırdık. Biz olduğumuz gibi kaldık ama siz değiştiniz. Yani size bu inkılapları biz yaptırdık. Batı olarak biz size dayattık. Ancak bu inkılapları yaparsanız bizim içimizde yer bulabilirsiniz dedik. Siz de kabul ettiniz. Ama günün sonunda biz biziz ama siz kesinlikle siz değilsiniz. Siz bize döndünüz ama biz biz olarak kaldık dediler onlara. Bence bu fotoğraf yani insanların uyanması için, gözlerini açmaları için, Batı'nın bir şeyler veriyoruz veya bir şeyler istiyoruz dediğinde günün sonunda aslında neyi hedeflediklerini anlamamız için çok açıklayıcı, böyle tokat gibi tokat gibi bir fotoğraftı. O açıdan yani ben bu iki fotoğrafın da Batı'yla kurulan ilişkilerin İslam ümmetine ne getirdiğini ve İslam ümmetinden ne götürdüğünü görmemiz açısından çok açıklayıcı olduğunu açıklayıcı olduğunu düşünüyorum. Allah azze ve celle bizi bunların şerrinden muhafaza eylesin. Papa'nın ziyaretini de ben dinler arası diyaloğun bir ayağı zaten açıklamalarından da bu çok net anlaşılıyor. İşte sevgi, barış, kardeşlik, İbrahimi İbrahimi dinler vurguları. Bunun bir parçası olduğunu düşünüyorum. Ve bu konu onlar için o kadar önemlidir ki, bunun altını çizerek söylüyorum size bu konuyu. Ben daha önce de söylemiştim. Benim daha önce yargılandığım ve on iki buçuk sene ceza aldığım bir iddianamede dinler arası diyalog projesini münafıklık gördüğü diye bir madde var.
Yani ben bundan, yani bu tek madde bu değildi. Bu paketten on iki sene ceza aldım. Sakarya'da on iki yıl ceza aldığım bir dosyada da bunların cihadı farz gördüğü diye bir ifade, cihadı farz gördüğü diye bir ifade var. Ben orada da söylemiştim, yine söylüyorum. Amerika'nın da burnu sürtse, savcının da burnu sürtse cihat farzdır. Namaz gibi, oruç gibi, zekat gibi Allah'ın şiarlarından bir şiardır. Diyeceksiniz bu onlar için niye o kadar önemli? Çünkü oryantalizmin temel hedeflerinden bir tanesi cihat mefhumunu tartışmaya açmaktır. Yani İslam'da var olan o cihat anlayışı e, nedir? Günümüzde bu mümkün müdür? İşte Müslümanlar cihat deyince ne anlamalıdır? Bunu tartışmaya açmak onların en temel hedeflerinden bir tanesidir. Biz namazda tartışmaya açmayız, orucu da açmayız, iyiliği de açmayız, merhameti de açmayız, cihadı da açmayız. Yani İslam'ın, İslam bütün değerleriyle bir İslam'dır. İçinden bir tanesini dahi çıkardığınız zaman o artık İslam olmaktan çıkmaz. Siz biraz akıllıysanız, onların yapmak istediklerini görüyorsanız bu defa size şunu diyorlar hemen. E o zaman diyorlar sen falanca örgütü filanca örgütten misin e diyorlar. Yani şimdi sen değerlerini korumaya çalışsan, yok benim İslam'ın değerlerini savunmam için benim falanca örgütten filanca örgütten olmama gerek yok. Nasıl namazı savunurken ben falanca filanca örgütten olmuyorum. Namaz bütün Müslümanların ortak değeridir. Ben cihadı savunurken falanca filanca örgütten olmak zorunda değilim. Cihat Allah'ın emridir. Namaz Allah'ın emridir. Şeriatla hükmetmek Allah'ın emridir ve bunlar tartışmaya açılamaz. Bunlar bu adamlar için o kadar değerli olduğu için bunları dini anlamda eleştiren, bunlara karşı söylem geliştiren insanları yargılatıyorlar. Yani yargı eliyle yargılattırıp bir de bundan ötürü ceza da ceza da verdiriyorlar aynı zamanda. Bunlar İslam ümmetine kurulmuş tuzaklar. Allah Azze ve Celle bizi uyanık olanlardan, insanları uyandıranlardan ve buna karşı mücadele edenlerden eylesin. Allahümme amin.